Merhaba arkadaşlar. İş ve Uğraşı Terapisi bölümüyle karşınızdayım. İş ve Uğraşı Terapisi bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini, görevlerini ve maaşlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, İş ve Uğraşı Terapisi bölümü 2 yıllık bir bölüm, yani bir ön lisans bölümü. Tüm ön lisans bölümlerinde olduğu gibi İş ve Uğraşı Terapisi bölümü için de girmeniz gereken sınav TYT, almanız gereken minimum puan ise 150. 150 baraj puanı, yalnız bölüme yerleşmek için alınması gereken puan daha yüksek. Her sene taban puanlar değişebiliyor. Bölümü tercih eden kişi sayısı ve bu kişilerin puanları taban puanların yüksek veya düşük olmasında etkili oluyor. Peki iş ve uğraşı terapisi mezunları ne iş yaparlar, nerelerde çalışırlar veya nerelere atanırlar, onlara bakalım arkadaşlar iş imkanları başlığından. Mezunlar devlet hastaneleri, özel hastaneler, spor kulüpleri, çeşitli sağlık merkezleri, geriatri merkezleri, özel veya resmi rehabilitasyon merkezleri, sosyal aktivite merkezleri, hastanın kendi evi, halk sağlığı ve iş sağlığı alanları, özel okullar veya üniversite hastanelerinde görev alabiliyorlar, çalışabiliyorlar veya atanabiliyorlar. Peki iş ve uğraşı terapisi mezunlarının görevleri nelerdir? Ne iş yaparlar, ona bakalım. Hekim muayenesinden sonra hastanın değerlendirmesini yapar. Hastaya uygun tedavi programını hazırlar. Tedavi programını hastaya uygular. Vücudun hareket gücü azalmış kısımlarını güçlendirici egzersizler yapar. Felçli hastalara özel tedavi uygular. KPSS atama puanlarına bakıyoruz. Arkadaşlar, bölüme son 5 yıl içerisinde 102 kontenjan ayrılmış. Buna rağmen KPSS taban puanları 74 gibi bir rakamda kalmış. 74 çok iyi bir rakam aslında. Her ne kadar atanan kişi sayısı az olsa da puan düşük. Bu neyin göstergesi? Mezunların birikmemiş olduğunun göstergesi. Dikey geçiş bölümlerine bakıyoruz arkadaşlar. DGS açılımıyla dikey geçiş sınavı her sene gerçekleştirilen bir sınav. 2 yıllık bölümlerden mezun olanlar bu sınava girip bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş yapabiliyor. İş ve uğraşı terapisi mezunları da DGS ile acil yardım ve afet yönetimi, ergoterapi, fizyoterapi ve rehabilitasyon, hemşirelik, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet bölümlerinden istedikleri veya puanlarının yettikleri birine dikey geçiş yapabiliyor. Dikey geçiş yaptığında ise eğitimine 3. sınıftan itibaren devam ediyor. Maaş konusuna değinelim son olarak arkadaşlar. İş ve uğraşı terapisi mezunları Herhangi bir kamu hastanesine atandıysa, devlet hastanesine atandıysa 5000 lira civarında maaş alır. Özel sektörde durumlar biraz daha farklı. İyi bir yerde çalışıyorsanız yine devletteki gibi bir maaş almanız söz konusu olabilir. Özel sektörde de arkadaşlar özel hastanelerde 3 ila 5 bin lira arasında maaş almanız mümkün. İş ve Uğraşı Terapisi bölümünü web sitemizde de inceledik arkadaşlar. Elizan.net'te bölümün ayrıntılı tanıtımı var. Dilerseniz Google'a İş ve Uğraşı Terapisi bölümü elizan.net yazarak çok daha ayrıntılı bilgilere sahip olabilirsiniz bölüm hakkında. Bölüm hakkında anlatmak istediklerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olabilecek bilgiler verebilmişizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.